Merhaba, aracımız Astra 1.6 dizel otomatik şanzımana sahip. Tork konvertörlü bir şanzıman var aracımızda. Tork konvertör çalışması hakkında bir bilgilendirme yapmış olacağım. Tork konvertöründe baskı balata mantığı olmadığı için fiziksel bir kavrama yok. Tamamen karşıdan karşıya yüksek basınçta aktarılan yağ ile çevrilen pervaneler sayesinde, yani basit anlamıyla bu pervaneler sayesinde hareket aktarılıyor. Motordaki hareket şanzıman aktarılıyor. Şimdi burada bir kayıp söz konusu. Belki bunu duyanlar ama ne olduğunu bilmeyenler vardır. Araç 30 km hıza kadar kavrama kilitlerini devreye almıyor. Haliyle bu 0-30 km aralığında bir güç kaybı oluşuyor. Onu şöyle göstereceğim. Aracı manuel ikinci vitese aldım. Birazcık şöyle hareket edeyim. Şu an 40 km hızdayım. Deviri görüyorsunuz. Hızla birlikte orantı olarak düşüyor. Şimdi araç 30'un altına indiği an kavramayı bırakacak, rölantiye düşecek. Düştü. Gaza basıyorum. Araç hızlanmıyor. Gaza basıyorum. Araç hızlanmıyor. Yine basıyorum. Yani devir ile hız hiçbir şekilde doğru orantılı gitmiyor. Kavrama paketleri devreye girene kadar. Yine göstereceğim. Rölantiye düştü. Basıyorum. Bu arada bir kayıp var. Şu an devrede 30'un altına düşünce yine devreden çıkacak. Çıktı. Özellikle dağlık alanlarda rampa çıkarken 30'un altındaysanız bu inanılmaz derecede bir yakıt tüketimine neden oluyor.
Şimdi rampada bir kalkış testi yapalım. Şu an biraz gaza basıyoruz. Yani görüldüğü gibi ben yağ basıncını ne kadar arttırırsam araç o kadar tutunabiliyor. Bu olay kışın sanıyorum karlı havalarda biraz problem olacak. Çünkü yüksek devirde gidiyorsunuz ve ister istemez patinaja düşme ihtimali var arabanın. Geri viteste de aynı şekilde görüyorsunuz. Ve araba gerçekten kalkmakta zorlanıyor bazen.
Bu sürekli böyle. Güzel tarafı şu, hep yağ basıncı sürekli hazır olduğu için, kavramada olmadığı için hiçbir şekilde aşınma derdi yok. Hani yarım debriyaj yapıyorum balata aşınacak, öyle bir durum yok. Freni bıraktığım an araç hareket ediyor. Çünkü hazır. Ve dur kalklarda hemen hemen hiç gaza basmıyoruz. Sadece freni bırakıyoruz.
Şu an hızlanıyorum. Doğrusal hızlanmalarda bu olay yaşanmıyor. O bahsettiğim güç kaybı olayı. Şu anda görüyorsunuz araç gayet stabil bir şekilde hareket ediyor. Vitesleri de geçiriyor. Zaten 30'un üstüne çıktığım için de kilitli. Şu an aktarmada hiçbir kayıp yok. Bastığım an araç tepki veriyor. Hatta onu da göstereyim. Manuel 3, manuel 2'ye aldık. Şu an gazı bıraktım. Bakın devir yerinde, gaza bastığım an araç tepki veriyor hızla birlikte. Ama ne zaman 30'un altına düşersem kavramayı bıraktığı için ondan sonra her gaza basışımda tekrardan yağ basıncının istenilen noktaya gelmesini bekliyoruz. Şu anda mesela yakıt tüketiminin de artmasına işte bu olay sebep oluyor. Aynı zamanda DSG şanzımana sahip 1.6 dizel Leon'da kullanıyorum. Onda mesela Tekirdağ Şarköy arasındaki Uçmakdere yolunda yakıt tüketim ortalamam 5.9 iken bu araçta 7.2. Sebebi de aracın sürekli yarım kavrama yapıyor gibi bir güç kaybına sebep olması. Ve ikinci rahatsızlığı da sürekli olarak 3000 devirlerde araba dönüyor, dönüyor. Yakıt tüketimi dışında bir de ses, gürültü anlamında konforsuzluğa da neden oluyor bu olay. Genel olarak böyle. Şanzıman o dişli oranı bakımından da gerçekten uzun dişli oranlarına sahip. Uzun yolda 2000 devir 6. vites 130 km hız ile gidiyor. 200 km hıza ulaştığınızda ise araç yaklaşık 2500 devir çeviriyor ve 2500-3000 devir arasında neredeyse hiç ses almadan araç rüzgar sesi haricinde 180-200 km hızla anlık tüketimde 4,5-5 şeklinde gayet iyi yol alıyor. Leon'da da mesela 7. vites 2000 devir 109 km hıza geliyor. Yani 109 ile 130 arasında gayet açık bir fark var.
Aracımda herhangi bir kaza, kusur vesaire bulunmuyor. Ancak trim sesleri konusunda son zamanlarda beni rahatsız eden birkaç şeyi paylaşmak istedim. Genel olarak aracın her yerinde bir trim sesi var. Yani kapıyı açıp kapatırken gıcır diyor. Bir yere basıyorsunuz, direksiyona dokunuyorsunuz, gıcır diyor. Kasislerden geçiyorsunuz, araçta esneme sesi mevcut. Ya bu konuda açıkçası beni hayal kırıklığına uğrattı. Aracım daha 45.000 kilometrede servis bakımlı. Malzeme kalitesi olarak da genel olarak zayıf. Donanım olarak çok iyi ama malzeme kalitesi olarak gerçekten zayıf olduğunu düşünüyorum.